Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte e, arkadaşlar Minecraft'ta bu sefer Minecraft oynuyoruz, evet. Çoğu zaman Skyblock falan oynuyorduk ya arkadaşlar, Roblox'ta Minecraft çakması bir şey vardı. Ondan oynuyorduk işte. Şimdi gerçekten Minecraft'ta bir tane sunucuda bu sefer yapı kapışması oynayacağız. Just Build diye bir şeyde. Sunucunun içinde. Bu arada sunucu da çok güzel bir sunucu. Ee, çıkmadan önce size sunucuyu iyice göstereceğim. Yani güzel bir sunucu. yirmi dakikalık on beş yirmi dakika civarı bir video olacak. Bazı yerleri kesebilirim. Ve başlıyor. Evet, konu belirleniyor şu an arkadaşlar. Teknoloji. Ne? Bir dakika. Ben onu bir aratayım. Hmm, bir dakika arkadaşlar. Tek Teknoloji. Teknoloji. Bence bir bilgisayar yapabiliriz. Evet, bilgisayar güzel olur. Şöyle ilk başını göstereceğim sadece size arkadaşlar. Devamını kendim yapacağım. Temeli yani. Şeyini. Şöyle hmm, güzel bir blok arıyorum da. Şu siyah olsun. Bir de şu şu. Ya da şu şu. Arkadaşlar şu. Tamam. Güzel olacak bence. Ee, ilk önce bir tane şöyle bir sehpa mı yapsak acaba? Güzel olabilir. Hızlıca yapmam lazım. on dakikalığa girdim. sekiz buçuk dakikamız kalmış. Evet, hemen hemen fazla büyük olmasın zaten. Şöyle. Ha bak girdi. Bir dakika şuraya da yapayım da. Arkadaşlar bazen böyle bug'lar oluyor. Sunucuda mı var? Ya benim internetim ya da sunucu. Tam bilmiyorum da. Galiba benim internetimde olabilir. Ya da arkadaşlar bazen sunucuda yoğunluk oluyor. Ondan dolayı da olabilir yani. Şimdi hemen şey yapmıyorum da. Yetişir mi ki? Bence yetişir ya. Çünkü o kadar fazla bir şey yapmayacağız.
Hop. İyi, güzel. Arkadaşlar zor ya. Yapı yapmayı pek sevmiyorum ama yine de severim yani. Yaparım. Ama o kadar sevmem. Tablet ve bilgisayar yapacağım. Telefonda yapabilirim. Küçük küçük yaparsam telefonda olur. Daha yedi buçuk dakika, yedi dakikamız var. Şöyle rastgele rastgele koyacağım artık. Ben burayı keseyim arkadaşlar. Şimdi durdurayım hatta. Bay bay. Ee, evet arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptım. Hmm, bug oldu yine. Heh. Abi. Abi kır bari. Arkadaşlar şöyle yaptım. Gösteremedim bile. Burada M. M. Lan. Bak no no no. Hayır. Olmamış. Bence şu ana kadar en iyisi benim. Yani bilgisayar yaptım, masa yaptım. Sonra arkadaşlar buraya da kalp yapmaya çalışmış. Telefon yapacaktım. Telefon tam yaparken internet birazcık gitti böyle. Sunucu bağlı. Aha. Hadi güzel verin ya. Abicim. Oo, ne veriyorsun? Love love love. Ne? Senin yaptığına bakacağım oğlum. Pope Francia. Aa bak bu da mantıklı. Yapmış. Güzeldi. Bakın arkadaşlar. Neden öyle ding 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 sesler geliyorsun? Güzel olmuş bu da. Fedia'nın. Bu da iyi. Bayağı iyi. <laughs> İnek mi yapmaya çalışmış burada? Yani idare eder bence, güzel. Bu da iyi. Kim kazandı? Ben birinciyim. Arkadaşlar birinci olduk. Tekte oğlum. <laughs> Ee, kaç tane good almışım. Bu arada benim nedense karakterim böyle görünüyor. Normalde böyle karakterim bu arada. Gördüğünüz gibi. Hey.
Puanlarım ya neyse. Bir dahakine birazcık daha erken kaydı açayım da arkadaşlar. Daha şey olsun. Anlaşılır gösterebileyim yani, tanıtayım. Hadi bakayım. Halloween. Evet arkadaşlar. Ee, bence şöyle ee, ne yapsak ne yapsak ne yapsak şu güzel olur bakın. Bir tane sepet oluyor ya Cadılar Bayramı'nda alıyorlar, yapıyorlar. Onun için hangi blok kullanabiliriz? Hangisi güzel olur? Terakota, beton. Vallahi en iyisi şu gibi görünüyor da. Şu betonlara da bir bakayım. Yani en iyisi şu gibi görünüyor. Şu da şu. Yok, şununla şu. Güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Hatta bunu hemen göstereyim. Zaten bir iki dakika sürer. Kaç dakika kayıt? yedi. Oo. Zaman bayağı hızlı geçiyor. Abi bak, bak arada bir lag giriyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Şöyle şu civarlarda. Aa, asimetrik olmasın. Bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyelim. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Böyle bir olacak arkadaşlar. Şöyle. İçine az sonra dolduracağım hatta. Burada ses çok gıcık, birazcık kısayım. Şu hızlı hızlı koymayı yapıyorum da bakın arkadaşlar. Oluyor da bazen bir hata oluyor falan. Bakın yine lag girdi. Server laglı. Benim internetten bir şey var. İnternet de iyi bakın arkadaşlar, göstereyim. Neredeyse full internet şey var.
Abi bakın. Sinir ediyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu yapıp geleyim. Bu arada arkadaşlar az önce kardeşim kapıyı açmış. O yüzden birazcık ses gelmiş olabilir. Onu da kapattım ben. Bir de kaçta çekiyorum bakın. on buçukta çekiyorum. Yine de ses geliyor ya. Daha şekerleri yapacağım. Bir de işte gözünü falan yapacağım derken. Anam. Şurada kocaman bir boşluk oluştu. altı dakika var arkadaşlar. Ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar bitmek üzere. Şunları da bak Allah'ım. Şöyle yapayım. Hadi bir dakika kaldı. Daha şeker yapacağım. Bir dakikada şeker yaparım da. Bundan sonra yapayım da. Unutmayayım ya. Ee, arkadaşlar şöyle beton alayım mı? Hop şöyle renk renk yapak işte. Bir de şöyle falan da yapacağım. Uzun sürer o da. Evet, e, bence güzel oluyor. Birazcık sarı yapalım. Sonra yeşil yapalım. Hatta şöyle üst üste falan da mı yapsak? Ya da şuralara falan da mı yapsak? Bakın şöyle arkadaşlar. Yeşil olsun. Şöyle bir tane daha yeşil yapacağım. Şunu hatta şey yapayım. Aa, şurasını yapamadım. Abi onu unuttum. Yani. Bakayım. Oo, içinde yapmış. Ama beş dakika için az ya. Az az. Okey. Okey arkadaşlar. Yani güzel ama o kadar değil. Aa bak bu da benim gibi düşünmüş. Güzel. Ama içini falan yapmamış yani. Tutma yeri var bir kez onun. <laughs> Aa bak korkuluk, korkuluk da var. Neydi korkuluk, korkuluk. He, içi de var da. Peki iyi değil. İçini yapsaymış good verirdim belki. Bu da cadı evine aynısını yapmış ve içi yapıl değil, evet. Yani okey işte. Bu işte. Pek iyi değil. Hmm. Güzel değil ya. Yani bence o kadar iyi değil. Aha benimki. Aa bakın gold veren falan var. Greed. Aa love veren var. Bakın karma kay. Yok lan. Herhalde o rastgele yapıyor. Aa, bir şey yok. Evet. Burada hiçbir şey yok. Yani mi. Bu da meh. Öbürlerine okey verdiysek bu air. Burada işte hayalet falan yapmaya çalışmış da. Evet şu. Yani olmamış pek. Güzel yapanlar da var. Çok iyi yapamayanlar da var. Yani bu da bence beş dakika, on dakika için pardon. on dakika için çok az bir süre. Yani şey on dakika için çok az bir emek. Ve kapısı bile yok. Yani içine yapmamış. Yani. Burada da ne yapmışlar? Bu ok atıyor falan ya. Ne alaka? Değişik. Bu arada arkadaşlar yapıları çok güzel haritanın kendinin. Bakın böyle güneş falan var. <laughs> Tam güneşi getirince böyle oluyor. Yes, birinciyim. Yemen. Evet arkadaşlar, eğer güzel bir yapı çıkmazsa şeyim, yapı şeyim çıkmazsa bitireceğim. Bir dakika, ben kaç oy almışım? Bir tane love'um var. Üç tane good. Dört tane de okey. Bir tane mehverem var sadece. O da ne bileyim yani. Allah. Işık. Bit oldu. Pıçık oldu.
Ee, şöyle şunları kapı açmadan yapamıyorum. Eh, giremiyorum arkadaşlar buraya. Bu arada burada çok güzel yapılar var. Ee, adamların yaptığını, birilerinin yaptığı var galiba. Şu çiçek falan. Arkadaşlar yanlarındaki yani. Çiçek. Robot değildir büyük ihtimal. Robot on dakika için fazla. Şöyle işte ne bileyim bir şeyler yapmışlar. Kamp site neydi? Kamp Kamp site. Kamp alanı. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atan ve abone olanlar bu Minecraft'taki en iyi yapıları yapan adamlar gibidir. Like atmayanlarsa direkt boş geçip yani hiçbir şey koymadan birinci olanlardır.